Güvenlik görevlisi, 1. bölüm. Görevlisinin işi nedir? Bu eğitim programı, QHSE çalışanlarının kurumsal sosyal sorumluluğu anlamalarına yardımcı olmak için sertifikalı profesyoneller tarafından geliştirilmiştir. Bu amaçla, hedefimiz onlara kaliteyi, sağlığı, güvenliği ve çevreyi daha iyi yönetmek için ihtiyaç duydukları becerileri öğretmektir. Sürekli iyileştirme ve sürdürülebilir gelişme. Eğitim programımızın hedeflediği gelişim bağlamlarının bir parçasıdır. Bu videoları tüm çalışanlara bu stratejik alanlar üzerinde tam kontrole sahip olacak araçları ve kaynakları sağlamak için oluşturuyoruz. 1. Ders. Temel tanımlar, tehlike, tehlike, kişisel yaralanma. İnsanların veya hayvanların sağlığına zarar gelmesi veya mal hasarı veya bu unsurların bir kombinasyonu yoluyla zararlı olabilecek herhangi bir kaynak veya durumdur. Risk, risk. Belirli bir tehlikeli olayın meydana gelme olasılığı ve sonuçlarının birleşimidir. R eşittir X. Güvenlik kazalara, olaylara, meslek hastalıklarına veya tükenmişliğe karşı önleme ve koruma sağlayan bir yönetim sistemi fonksiyonudur. Güvenlik, yasa dışı ve kötü niyetli eylemlere karşı önleme ve koruma sağlayan bir yönetim sistemi işlevidir. Güvenlik görevlisinin görevi, 1. Elektronik güvenlik, güvenlik ve koruma sistemlerinin durumunu kontrol edin ve arızaları ve arızaları bildirin. 2. Yangının varlığının belirtilerini arayın. 3. Bir yangın algılandığında alarmı tetikler. 4. Yangının özelliğine göre yangın söndürme modunu seçin. 5. Mümkünse yangını söndürmeyi deneyin.
6. İzleyicileri güvenli bir mesafede tutun ve raporunuza mağdurların ve tanıkların tüm iletişim bilgilerini ekleyin. 7. Kaza inceleme tekniklerini kullanarak yangının nedenini belirleyin. 8. Müşterilerle iletişim kurun, ilgili personeli ve yöneticileri bilgilendirin. 9. Acil durum çıkışlarını kontrol edin ve acil durum yollarını ve çıkışlarını hiçbir engelin engellemediğinden emin olun. 10. Belirtilen prosedürü takip ederek alarm sistemini etkinleştirin. 11. Acil durumlarda ilk yardım sağlayın. 12. ile ilgili tespit edilen eksiklikleri gösterir. Hygiene and Safety. 13. Laissez-passer verilmesini kontrol edin. 14. Anahtarların ve anahtar kartlarının verilmesi ve iade edilmesindeki hataları bildirin ve anahtarların verilmesi ve iade edilmesindeki düzensizlikleri kaydedin, rapor edin. 15. Şirketin binalarının temiz ve düzenli olduğundan emin olun. 15. Görev bilgilerini meslektaşlarınızla tartışın ve durumdan ilgili yöneticileri bilgilendirin. 16. Bir güvenlik görevlisi olarak sorumluluğunuzun bir parçası olarak tespit edilen sağlık ve güvenlik eksikliklerini ele almak. 17. Hijyen düzenlemelerine uymayan kişileri bildirin. 18. Kurtarma operasyonlarına katılın ve gerçekleştirin. 19. Talimatları izleyerek güvenlik ekipmanının bakımını yapın. 20. Bir kazanın nedenini kanıtlayabilecek ipuçlarını koruyun. Güvenlik görevlileri için yeterlilik kriterleri. 1. Güvenlik ve yangın devriyeleri yapın. 2. Kapı güvenliğini ve erişim kontrolünü sağlayın. 3. Kontrol odasında veri özneleri ile verimli bir iletişim sağlayın. 4. Güvenlik ve yangından korunma amacıyla bina bakımı. 5. Personelin acil durum müdahalesine katılın. 6. Davanın kaydedilmesine ve veri sahiplerine dağıtılmasına katılın.
7. Sözlü iletişim, telefon ve alıcı-verici istasyonlarının kullanımı. 8. Yönetimle, halkla veya müşterilerle iyi ilişkiler kurun. Avantajlı beceriler. 1. Sözlü iletişim, A. Çatışma çözümü, B. Bilginin sözlü olarak yayılması. 2. Sözsüz iletişim, A. Bilgi işlem ve iletişim cihazlarının kullanımı, B. Yazılı raporların kullanımı. 3. Kişiler arası ilişkiler, A. Herkesle çalışmaya yönelik olumlu tutum, B. Resmi yönergelere saygı gösterin ve bunlara uyun. Güvenlik ekipmanları. Kişisel ekipman, görevlerini düzgün bir şekilde yerine getirebilmek için, güvenlik personeli aşağıdaki öğelere sahip olmalıdır. 1. Defter ve kalemler. Güvenlik personeli kazalarla ilgili bilgileri derhal kaydedebilmelidir. 2. Fener, karanlık yerlerde devriye gezmek için veya çok sayıda yedek pil ve ampulle elektrik kesintileri sırasında kullanılır. 3. Alıcı-verici istasyonu, acil bir durumda güvenlik personeline bağlantı için. 4. Panik düğmesi, güvenlik görevlileri için gerekli olan bu cihaz. Acil durum aramaları yapabilir veya güvenlik tehditleri olan diğer kişilere kolayca yardımcı olabilir. 5. Koruyucu giysi, güvenlik personeli kendilerini potansiyel tehlikelerden korumak için su geçirmez giysiler, lastik çizmeler ve baretler giymelidir. Koruyucu giysinin türü konuma bağlı olarak değişebilir. 6. İş kıyafeti. Firmanın ihtiyaç duyduğu güvenlik personeli için resmi kıyafet. Fonksiyonel ekipman.
Güvenlik görevlisi, aynı zamanda, kurtarma programını yürütmek için gerekli olan diğer öğelerin yanı sıra, görevlerini yerine getirmek için gerekli ekipman ve giysilere sahip olmalıdır. Bu materyal aşağıdaki unsurları içermelidir. Konuma bağlı olarak, birinci görevlinin raporlarını yazabileceği ve güvenlik kutusunun normal yönetimini sağlayabileceği masa veya diğer ekipmanlar, ikinci ek koltuklar ve masalar, güvenlik görevlisi ve diğer insanlar için, örneğin ilk yardım alacak yaralı bir kişi için, üçüncü dolaplar, kitapları, belgeleri ve çeşitli malzemeleri saklamak için, dördüncü bir saat. Bir olayın veya olayın saatini kaydetmek için, beşinci çöp kutusu, yeri temiz ve düzenli tutmak için, altıncı ekstra kalemler ve kağıt. 7. Telefon, gerekirse acil durum hizmetiyle bağlantı kurmak için gelen ve giden aramaları alma yetkisi. 8. Acil durum telefonu, acil durumlarda bildirim almak için. 9. Kilitli dolap ve anahtar kutusu. Tüm güvenlik anahtarlarını tutacak kadar büyük. 10. Bilgisayar, bilgisayar ve çevre birimleri, güvenliğin ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Bu nedenle güvenlik görevlisi çoğu zaman her tür bilgiyi hemen sağlayabilir. 11. Yangın söndürücüler, bölgede erken çıkan yangınları söndürmek için güvenlik önlemlerinin temel bileşenleri. 12. Uyarı ışıkları, sürücüleri şirket sahasında olası bir tehlikeye karşı uyarmak için. Bu mobil bir ünite olduğu için fazladan L12 sağlayın. Uyarı ışıkları, sürücüleri şirket sahasında olası bir tehlikeye karşı uyarmak için, bu bir mobil ünite olduğundan. Ekstra ışıklar ve piller veya bir şarj cihazı sağlayın. 13. Acil aydınlatma. Acil aydınlatma sistemi, güvenlik kutusunda çok önemlidir ve elektrik kesintisi durumunda geçişi sağlar.
14. Aydınlatma lambası, karanlık veya yetersiz aydınlatılmış alanlarda acil onarımlar için. 15. Duman alarmları, günümüzde yangından korunma ve koruyucu ekipmanın önemli bir parçasıdırlar. 16. İlk yardım çantası, tüm bileşenlerin iyi durumda ve yeterli sayıda olduğundan emin olmak için bu cihaz düzenli olarak kontrol edilmelidir. 17. İçme suyu ve tuvaletler. Bu tesisler aynı zamanda güvenlik kulübesinde de yer almalıdır. 18. Mutfak malzemesi, su ısıtıcısı, çay ve kahve makinesi, tekli ocak veya mikrodalga fırın ile, mümkünse, yiyecekleri soğuk tutmak için küçük bir buzdolabı da planlayın. 19. Kilitli dolaplar. Güvenlik giysilerini saklamak için. Lütfen bizimle iletişime geçin ve kanalımıza abone olun. Bu YouTube kanalındaki yorumlarınız aracılığıyla, katılımınız ve fikirleriniz açığız. Çok teşekkürler. Yakında görüşürüz.